Merhabalar, ben Samet Kepez, Roux-n-y Bypass ameliyatı oldum. 9 gün oldu, 9 kilo verdim. Yaşım ilerledikçe kilodan dolayı rahatsızlıklarım ortaya çıktı. Reflü hastalığım, topuk dikenim vardı, ayaklarımın üzerine basamıyordum. Artı insülin direncim çok yüksek olduğu için devamlı kilo alıyordum. Bunlardan dolayı ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyata karar verdikten sonra hocamızı Instagram'dan araştırdım. 2-3 ay sonra geldim, yüz yüze görüştüm. Bir ay araştırdıktan sonra ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat öncesi çok güzeldi. Ekip arkadaşlarımız çok güzel, çok iyi şekilde ilgilendi. Herkese buradan teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Ameliyattan çıktıktan sonra sadece 2 saat bir sancım oldu. Ondan sonra hiçbir problem yaşamadım. Bugün 9. gün. Çok mutluyum ameliyat olduğum için. Hayatımda neler değişti? Şu anda topuk dikenim geçti. Ayaklarımın üzerine çok rahat basabiliyorum. Reflü hastalığım geçti. Mide yanmam bitti. Uyku düzenim girdi. Horlamam gitti. Uyuduğum uykuyu anlayabiliyorum. Uykuma doyabiliyorum. Yani çok mutluyum olduğuma. Mide koruyucu olsun. Genellikle mide koruyucu hapları kullanıyordum. Topuklarımdan ilaçlar kullandım. Fizik tedaviye gittim. Geçiremedim. Ama ameliyattan sonra vücut hafifledikçe topuk dikenim de geçmeye başladı. Türk toplumu dilinde söylemek istiyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten çok başarılı bir operasyon geçirdiğime inanıyorum. Hocamız çok özverili, hastaları ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası ilgisinden dolayı çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarım olsun, psikolog arkadaşımız olsun, diyetisyen bayan arkadaşımız olsun, asistan arkadaşlarımız olsun. Gerçekten çok özverili. Ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası her gün aradılar ve sordular, durumumu öğrendiler. Yani çok ilgilendiler. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum.